Selam. Hemen baştan söyleyeyim. Yeryüzünün tamamı Allah'ın mülküdür ve yeryüzünün tamamı bu anlamda ibadethanedir. Fakat benim işleyeceğim konu insanlık tarihi boyunca bütün inanç sahiplerinin belli ibadethaneleri, kendilerine has ibadethaneleri olmuştur. Misal Musevilerin havrası, Hristiyanların kilisesi, hatta ilkel inanç sahiplerinin tapınakları olmuştur ve bunların da özel isimleri vardır. Peki biz Alevilerin ibadethanesinin ismi nedir? Hemen oyalamadan söyleyeyim. Biz Müslümanız, kitabımız Kur'an ve Kur'an'da ibadethanemizin ismi mescit olarak geçmektedir. Yani secde edilen yer. Bunu Peygamberimizin hayatında da görüyoruz. Mekke döneminde baskılardan dolayı ibadethane açamadı, evlerde idare etti ama Medine'ye geçtiğinde ilk iş Mescid-i Kuba'yı kurmak oldu. Ve bugün Peygamberimizin kabrinin olduğu yerde de Mescid-i Nebevi, Peygamber Mescidi diye ismiyle anılır. Yine Mescid-i Haram da Kabe'nin bulunduğu yerdir. Yani isim konusunda bir tereddüt yok. Zaten Hazreti Ali'nin Küfe'deki mescidini de duymuşsunuzdur. Hutbelerini devleti yönetirken buradan vermişti. Ve ben özellikle Küfe'ye gittiğimde hem bu mescidi ziyaret ettim hem de Hazreti Ali'nin evinin yanı başında küçük bir mescidi vardı. Onu gördüm. Yine 8. İmam Rıza'yı ziyaret ettiğimde Meşhed'de de Alevilerin mescitlerinin olduğunu gördüm. Kerbela'da da aynı gözlemi yaptım. Hatta Hazreti Ali'nin kabrinin olduğu Necef'te de bu gözlemi yaptım. Yani biz Alevilerin ibadethanesinin ismi mescittir. Bu toplanılan yer anlamında cami olarak da ismi geçer. Zaten bizim ibadethanemizin ismini sağlıklı ve doğru koyduğumuzda pek çok sorunumuzun da çözüldüğünü göreceksiniz. Alevilik omurgalı davranıştır. Alevilik doğruluktur. Alevilik yalandan uzak durmaktır. Ve bu anlamda Alevilerin ibadethanesinin özel ismi mescittir. Son olarak şunu da söyleyeyim. Bu mescitlerin ya da camilerin ilk zamanki mimarisiydi, şekliydi, şimaliydi, minaresi var mıydı, yok muydu, avlu muydu, bu mescitlerde neler yapılıyordu, neler konuşuluyordu. Bunlar ayrı bir konu. İnşallah bunlara da tek tek değineceğiz.